Geniş bir vadiyi saran gri dağların ortasında, Süleyman'ın devasa sarayı ufuktaki bulutlarla yarışır gibi göğe yükseliyordu. O sabah sarayda sessizlik vardı, taş duvarlar, içlerinde büyük bir huzur ve aynı zamanda bir tedirginlik barındırıyordu. Sarayın dışındaki insanlar, günlük işlerine koyulmuş, kendi küçük dünyalarında yaşıyorlardı. Fakat Süleyman'ın tahtının önünde toplanmış olanlar, sıradan varlıklar değildi. Korku ve huzursuzluk gözlerinde apaçık belli olan cinlerdi bunlar. Hazreti Süleyman, tahtında derin düşüncelere dalmıştı. Gözleri uzaklardaydı, fakat etrafındaki her şeyi hissediyor gibiydi. Her ne kadar güçlü bir kral ve peygamber olsa da, bu gücün yalnızca Allah'tan geldiğini her an hatırlıyordu. Yine de karşısındaki varlıkların her biri onun emri altındaydı ve bu kudretle onları kontrol ediyordu. Cinler, onu izlerken sessizdi. Bazıları Süleyman'ın gözlerinde gördükleri derin bilgelikten etkileniyor, diğerleri ise onun karşısında bulundukları için duydukları korkuyla kıvranıyordu. Hepsi biliyordu ki Süleyman'ın elinde tuttuğu asa sadece bir tahta parçası değildi. Bu asa, onun Allah'tan aldığı gücün bir sembolüydü. Bir cin, arkadan Süleyman'ın dikkatini çekmeden süzülmek ister gibi hareket etti. Diğerlerinden biraz daha iri, gözleri kırmızıya çalan bir parıltıyla ışıldıyordu. Asilerden biriydi o, Süleyman'ın gücüne boyun eğmeyen ve her fırsatta onu test eden. Süleyman, asaya hafifçe dokunarak başını o sine çevirdi. Gözleri karşılaştı, cin irkilmişti ama bunu belli etmemeye çalıştı. "Sana hükmettiğimde neden itaat etmedin?" dedi Süleyman. Sesi yumuşak ama içinde fırtınalar saklı bir deniz gibiydi, derin ve sarsıcı. Cin, başını eğmek yerine Süleyman'ın gözlerinin içine bakarak karşılık verdi. "Bize neden hükmetmelisin? Biz ateşten yaratıldık, sen ise topraktan. Gücün ve saltanatın senin, ama biz neden boyun eğmeliyiz?" Sesi karanlık mağaralarda yankılanan rüzgar gibi kısık ama meydan okuyan bir ton taşıyordu. Süleyman derin bir nefes aldı. Cinlerin ona bu şekilde karşı çıkmalarına alışkındı. Onlar, Allah'ın onlara neden bir insana boyun eğmelerini emrettiğini anlamakta zorlanıyorlardı. Ama Süleyman'ın iradesi kırılmazdı. Yüzü ifadesizdi ama içindeki sabır derindi. "Asıl güç benim değil," dedi Süleyman, asayı yavaşça yere doğru eğerek. "Bana bu gücü veren Allah'tır. Siz de ben de onun iradesine tabiiz. Ateşten yaratıldığınız doğru ama Allah size bu dünyanın gölgelerinde dolaşmayı ve görünmeyen işlerinizi yapmayı emretti.
Bana itaat etmeniz, Allah'ın buyruğudur. Cin, Süleyman'ın sözlerine karşılık vermek yerine bir adım geri çekildi. Diğer cinler de bu karşılaşmayı dikkatle izliyordu. Sessizlik sarayın salonunda bir bulut gibi asılı duruyordu. Her şeyin gözle görünmeyen bir sona yaklaştığını hissediyorlardı. Süleyman asayı bir kez daha kaldırdı. Sarayın içini dolduran hava aniden değişti. Hafif bir rüzgar salonun dört bir köşesinden esmeye başladı, cinler geriliyor, etraflarındaki güç dalgalanıyordu. Süleyman'ın asası parıldamaya başlamıştı. Bu ışık, cinlerin gözlerinde bir tehdit gibi büyüyordu. Artık hiçbiri direnemezdi. Rüzgar giderek şiddetini artırdı, cinlerin şekilleri havada dalgalandı, bazıları yere diz çökmeye zorlandı. Süleyman, rüzgarın gücünü hissederek gözlerini kapattı ve Allah'ın izniyle bu kudreti yönlendirdi. Bana itaat edenler güvende olacak, diye haykırdı. İtaat etmeyenler ise Rabbinin gazabını tadacak. O an, asi cin bir hıçkırıkla yere düştü. Yüzündeki ifade değişmişti, meydan okuyan bakışlarının yerini derin bir korku almıştı. Diğer cinler de onun gibi Süleyman'ın önünde diz çökmeye başlamıştı. Bu, boyun eğmek zorunda kaldıkları en büyük güçtü. Artık hepsi, Süleyman'ın yalnızca bir kral değil, ilahi bir gücün temsilcisi olduğunu kabul etmişlerdi. Süleyman, gözlerini açtı ve cinlere son kez baktı. Artık hepsi ona boyun eğmişti. Şimdi size bir görev vereceğim, dedi sessizce. Sesi önceki gibi güçlü değildi ama cinler, onun her kelimesinin arkasında saklı olan kudreti hissediyordu. Kudüs'te inşa edeceğim büyük mabed için çalışacaksınız. Taşları taşıyacak, temelleri atacak ve yükselen her duvarın bir parçası olacaksınız. Bu mabedi hem insanlar hem de cinler inşa edecek. Cinler itaatkar bir şekilde başlarını eğdi. Artık her biri Süleyman'ın iradesine boyun eğmişti. Onlar için kaçacak bir yer yoktu. Süleyman'ın gücü insanlarla sınırlı değildi, cinlerin dünyasını da kapsıyordu. Gözle görülen ve görünmeyen tüm varlıklar, Süleyman'ın saltanatının bir parçasıydı. Süleyman, tahtında derin bir nefes alarak geriye yaslandı. Sarayın içinde tekrar sessizlik hakim olmuştu ama bu kez bu sessizlik, cinlerin iradelerini teslim etmiş olmasının huzuruydu.